Hakan Şükür, Arif Erdem, Ali Sami Yen, Fethullah Gülen, hepsi göt veren.
Tüpraş Stadyumunda inanılmaz bir kalabalık var. Söz Beşiktaş taraftarında. Fanalist TV kanalından herkese selamlar. Bugün Beşiktaş Galatasaray maçındayız. Yanımızda baba oğul var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumuz şöyle olacak. Galatasaray Beşiktaş maçı var. TFF'den olası bir müdahale gelir mi? Bir operasyon çekilir mi? Hakemlerden vesairelerden.
Valla Beşiktaş'ı zaten oldum olası sevmiyorlar. Armamızdan korkuyorlar. Yani her maçta bir şeyler bekliyoruz. İnşallah burada olmaz bu maçta.
İnşallah olmaz. Teşekkür ederiz. Sen hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk maçın mı?
Yok daha ya çok gittim ben.
Abi hangi kanal?
Fanalist.
Gel Barış gel.
Bir saniye gençler.
Biz de
Verelim tamam. Hoş geldin. İlk maçın değil. Uğurlu musun? Geldiği maçlarda genellikle kazanıyor muyuz?
Yani genellikle kazanıyoruz hepsi.
Güzel. Kaç kaç biter sence maç?
Bence 2-0 alırız. 2-0 alırız.
2-0. 2-0. Sen ne diyorsun abi?
2-0 alırız.
2-0.
Muçi atar. Muçi atar. Abubakar da girecek atacak.
İnşallah.
Galatasaray'ı sever o.
Tamamdır.
Bizi de çekeceğim mi abi?
Teşekkür ediyoruz.
Bravo!
Teşekkürler.
Bravo!
Aramızda bayağı heyecanlı Beşiktaş taraftarları var.
Evet.
İlk soruya
Hellas burada.
Hakan Şükür, Arif Erdem, Ali Sami Yen, Fethullah Gülen, hepsi göt veren.
Alabiliriz şimdi.
Beşiktaş Galatasaray maçı var. Şampiyonluk şu anda Fenerbahçe ile Galatasaray arasında dönüyor.
Evet.
TFF'den olası bir müdahale olur mu? Maça.
TFF'den müdahale olursa evet ne yapıyoruz?
Şöyle kamera görsün.
TFF'den müdahale olmaz. Fener zaten puan kaybında geride olduğu için onlara son hafta o maçı oynatacaklar. O yüzden bize bu maçta karışamazlar. Biz bunları burada bugün aşağı.
Biz bütün Beşiktaş düşmanlarını yatıracağız. Hepsini öldüreceğiz. Hepsini öldüreceğiz. Şampiyon Beşiktaş. Şampiyon Beşiktaş 2-0.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederim. Evet yine Beşiktaş taraftarla yan yanayız. Maç için skor tahmini nedir acaba?
2-0 alırız diye düşünüyorum.
Sizin nedir acaba?
2-1 alırız.
2-1. Senin?
3-1.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yine heyecanlı Beşiktaş taraftarlarıyla yan yanayız. Beşiktaş Galatasaray maçı için skor tahminlerini alacağım. Kaç sıfır biter maç?
Abi 3-1 Beşiktaş.
3-1 Beşiktaş. Kim atar golleri?
Abi Abubakar atar sonradan girip. Ondan sonra kim atsın? Abi atarlar işte.
Atarlar diyorsun. Her türlü Sen ne diyorsun?
Atarlar abi, her türlü atarlar.
2-1 abi.
2-1 diyorsun. Kim atar?
Abubakar'la Cenk Tosun abi.
Tamam, teşekkür ederim. Bir son bir sorum olacak.
Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray şampiyonluk yarışında biz artık ayrı kaldık.
Aynen abi.
Sizce TFF'ye olası bir müdahale olur mu maça?
Olur abi.
Önce sana geleceğim.
Zaten
Olur abi. Şike yapıyorlar abi. Şerefsiz olur.
kazanırlarsa da şikeyle kazanacaklar abi bunlar.
Öyle mi diyorsun? O zaman buradan TFF'ye ne demek istersin?
Vallahi.
Buyur.
Abi söylüyoruz hep beraber.
Vallahi şike olmadan oyun oynansın yeter.
Oynansın diyorsun.
Aynen.
Adil olsunlar diyorsun.
Evet abi.
Tamamdır. TFF'ye buradan duyurumuzdur. Sen ne diyorsun?
Ben de diyorum ki abi yani şerefsizlik yapmayın diyorum abi. Adam
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkürler. Aramızda heyecanlı Beşiktaş taraftarı ve baba oğullar var. Sizi aramızda görmekten çok, çok mutluluk duyuyoruz bu arada. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İlk sorum şöyle geliyor. Olası bir TFF müdahalesi olur mu abi?
Son zamanlarda bütün maçlarda gördüğümüz üzere bunu bütün takım taraftarları kabul ediyor zaten. Galatasaray'ın kullandığını biliyoruz. Bunun için de bu maça Halil Umut Meler'in de atandığını biliyoruz Beşiktaş taraftarı olarak. Bu konuda bu maçtan önce Icardi'nin 5 maç ceza alması gerekirken 1 maç ceza alması bizi çok üzdü. Yani Türkiye Futbol Federasyonu olan bütün güvenimizi kaybettik. Bundan önceki, daha önceki şampiyonluklarda da Ahmet Çakar'ın daha fazla söylemeyeyim, hakemlerimizin Beşiktaş'ın şampiyonluğunu engellediğini hepimiz biliyoruz. Fakat Torreira'nın kırmızı kartı, Icardi'nin cezası bir maça indirilmesi bizi çok üzdü. Beşiktaş taraftarı bu konuda çok hırslı ve kinci duruma düştü.
Evet.
Bence bunun bir an önce düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sen ne diyorsun abi bu konu hakkında?
Ben de katılıyorum arkadaşıma. Son zamanlarda yaşanılanlar malum. Icardi'nin son dakika cezasının iptal olması falan.
Evet.
Da üzücü durumlar. İnşallah galip geleceğiz. Teşekkür ederim.
Tekrar olmaz. Peki Fernando Santos'u güveniyor muyuz?
Tabii sonuna kadar güveniyoruz.
Sen ne diyorsun abi?
Kesinlikle kazanacağız.
Sonuna kadar.
Tamamdır.
Kesinlikle kazanacağız.
Gençler size de şöyle sorum olacak. Skor tahmini ne olur? Gel şöyle kameraya bak.
Abi benim skor tahminim.
Sana soruyorum önce, sonra sana geleceğim, dur.
Benim skor tahminim Beşiktaş 2-0 kazanır diyorum.
Kazanır.
Golleri bir tanesini Semih atar, diğerini Salih Uçan atar.
Tamam, umarım dediğin gibi olur. Sen ne diyorsun?
Abi bana göre bence 1-1 maç biter.
Kameraya bak. Heh.
Yerli Agüero'muz atar. Semih Kılıçsoy.
Aha.
Bu kadar yani. Yeneceğiz.
Yeneceğiz diyorsun. Şöyle bak o tarafa. Galatasaray geliyoruz de. Yeneceğiz seni de.
Galatasaray geliyoruz, hazır ol. Abi hazır ol.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sen ne diyorsun? Kaç kaç biter maç? Kazanır mıyız?
Kaç kaç? 3-1.
3-1. En sevdiğin futbolcu kim?
Quaresma.
Quaresma.
Abi ben bir şey abi.
Aa! Quaresma'yı sevmeyen yok. Buyur.
Şu an ligimizde yarı otomatik offside sistemi kullanıyor ama yani bunun kullanılmasında bir anlam yok yani.
Evet.
Normal nasılsa ilk yarıda, ikinci devrede o mesela geçen haftalarda Fenerbahçe son dakikada aldığı penaltı hiçbir yani penaltılık bir pozisyon yoktu. Yani Hakemlerimize başarılar diliyorum ama TFF'ye de buradan çağrı uyguluyorum. Yarı otomatik offside sistemini değiştirin. Hakemlerimize para vermeyin.
Bravo. Bravo.
Bence son maçlarda uygulanan işte Vinicius Junior'ın penaltısı. Yani şu oluyor. Forma sarı kırmızıysa penaltı, renksizse fol değil yani.
Oraya bak.
Sarı kırmızıysa direkt penaltı, alçal.
Bravo. Eyvallah. Bravo. Gençler teşekkür ederim. Abiler çok sağ olun. El sallayabilir miyiz? Çok sağ olun. Kartal. Kartal da yapalım. Aramızda baba oğul bir Beşiktaş taraftarı var. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Maça olası bir TFF müdahalesi bekliyor musun hocam?
Nasıl hocam, anlayamadım.
Olası bir TFF müdahalesi bekliyor musun? Hakemlerden vesairelerden bir TFF müdahalesi var mıdır?
Evet. Çekintimiz var, evet. Var, evet. Mehmet Ekşi var. Hakemden de çok güvenmiyorum.
Anladım.
Umut Meler'e.
Evet. Peki Fernando Santos'a güveniyor muyuz?
İnşallah zamanla olacak tabii de ben güveniyorum.
Güveniyorsunuz. Peki skor tahmini ne olur?
Spor tahmini ben
Amına koyacağız. Orospu çocuk Galatasaray.
2-1 olur biter. 2-1 diyorum.
2-1 biter diyorsun.
2-1.
Aramıza hoş geldin. İlk maçın mı?
Evet.
Oo, çok güzel. İlk maçına gelmiş arkadaşlar. İsmin nedir acaba?
Yunus Emre.
Yunus Emre, ilk maçın inşallah Beşiktaş kazanır.
Evet.
Sence skor tahmini ne olur?
3-1 Beşiktaş alır.
3-1 Beşiktaş. Sence kim gol atması lazım?
Semih.
Semih. En sevdiği Semih mi?
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim. El sallayabilir miyiz acaba? Aramızda heyecanlı Beşiktaş taraftarı var. Öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Sence maç kaç kaç biter?
Bence maç 3-1 Beşiktaş yener.
3-1 Beşiktaş yener.
Evet.
Kim atar golleri?
Golleri iki tane Cenk Tosun atar, bir tane de Necip Uysal atar.
İki tane Cenk Tosun. Bir tane Necip diyorsun.
Evet.
Güzel. Peki Fernando Santos'u güveniyor musun?
Fernando Santos'a güveniyorum her zaman.
Her zaman. Peki bir son sorum şöyle olacak. En sevdiğin futbolcu kim? Beşiktaşlı.
Beşiktaş'tan en sevdiğim futbolcu tabii ki de Tayfur Bingöl.
Tayfur Bingöl.
Evet.
Aa, Tayfur Bingöl'ü seven bir arkadaşımız var. Neden Tayfur'u çok seviyorsun bu kadar?
Tayfur çünkü çok iyi bir futbolcu. <laughs> Evet.
Öyle mi? Ciddi misin yoksa bizi trollemiyorsun değil mi bizi?
Ciddiyim.
Tayfur'a o zaman buradan selamlar. Tayfur Hamilton'ı da çok seviyor biliyorsun değil mi?
Ne?
Hamilton'ı çok sever Tayfur. Lewis Hamilton, Formula 1 efsanesi.
Evet.
Ona da buradan selamlar olsun o zaman. El sallar mısın Tayfur'a? Kara Kartal da yapalım şöyle. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Aramızda yine heyecanlı bir Beşiktaş taraftarı var. İlk sorum şöyle olacak. Şampiyonluk yarışında Fenerbahçe ile Galatasaray şu an ilerliyorlar. Peki Beşiktaş maçına olası bir TFF müdahalesi olur mu?
Vallahi abi
TFF yani çok yardım ediyor Galatasaray'a bu sezonda. Olabilir yani.
Olabilir diyorsun.
Olabilir.
Peki şöyle söyleyeyim. Fernando Santos'a güvenin var mı?
Var. Çok güveniyorum.
Çok mu güveniyorsun?
Çok güveniyorum.
Ya bu kötü gidişata rağmen güveniyorsun.
Evet, güveniyorum.
Tamamdır. Son sorum o zaman, skor tahminin ne olur?
Skor tahminim 4-1. 2 gol Semih Kılıçsoy, 1 gol Masuaku, 1 gol de Aboubakar girerse.
Öyle mi diyorsun? Tamamdır. Teşekkür ederim. Aramızda yine heyecanlı Beşiktaş taraftarları var. İlk sorum şöyle olacak. TFF'nin olası bir müdahalesi olur mu maça?
Olur.
Nasıl müdahale bekliyorsun?
Hakem.
Hakem.
Hakemleri tutarlar. Bu maçta penaltı olacak. Galatasaray bir tane penaltı verecek.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Peki skor tahminin ne olur?
3-1 Beşiktaş.
3-1 Beşiktaş.
Evet.
Teşekkür ederim. Sence bir müdahale olur mu TFF'den maça?
Abi olacak bence yine yani aynı maçta olacak yani şike. Olacak yine. Yani Galatasaray takımından olacak abi.
Olacak mıdır diyorsun? Beşiktaş'ın lehine değil de aleyhine diyorsun.
Aynen öyle abi.
Tamamdır. Peki şöyle bir sorum daha var. Skor tahmini ne olur? Kim atar?
Abi 2-1.
2-1. Kim atar?
2-1 abi. Abi Beşiktaş.
Ama hayır. Futbolcular kimler?
Abi Ghezzal'la
Semih mi?
aynen öyle.
Aboubakar'dan gol beklemiyoruz herhalde.
Abi Aboubakar'ı oynatmıyorlar ki.
Evet.
Oynatmıyorlar abi.
Peki bugün Fernando Santos bir deneme yapar mı Aboubakar'ı tekrardan?
Ama oyuna girerse oynar yani. Abi yapar mı yapar. Herkesten beklerim yani.
Tamamdır. Bir sorum daha olacak. Fernando Santos'a güveniyor muyuz?
Güveniyorum.
Abi güveniyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Aramızda heyecanlı Beşiktaş taraftarları var. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk.
Seninle başlayalım.
Olur.
Skor tahmini ne olur sence?
3-1 Beşiktaş alır diyorum.
3-1 Beşiktaş alır diyorsun. Peki olası bir TFF müdahalesi olur mu maça?
Olabileceğini düşünüyorum. Yani Galatasaray maçında her zaman bize Halil Umut Meler'i veriyorlar. Bunu doğru bulmuyorum yani. Yine bir şike olacak diye düşünüyorum. Ya kırmızı kart ya da penaltıyı kullanacaklar. Bu net yani. Maçta belli.
Kesinlikle bir müdahale olur diyorsun.
Bence öyle olur yani.
Tamam. Umarım olmaz diyoruz.
Bizde olacak tabii ki.
Biz umarım olmaz diyoruz ama taraftarların düşüncesi böyle değil. Bir Beşiktaş taraftara daha sormak istiyorum. Sence TFF müdahalesi olur mu maça?
Olur. Bence penaltı müdahalesi olur. Maç 2-0 biter diye düşünüyorum. Ghezzal atar, Semih atar. Eğer TFF müdahale ederse penaltı verir, Icardi atar diye düşünüyorum.
Peki skor tahmini?
Yani 2-0, TFF müdahale ederse 2-1.
2-0. Tamamdır. Gördüğünüz gibi seyircilerin büyük çoğunluğunun TFF'nin maça müdahale edeceği noktasında ama biz diyoruz ki umarım olmaz. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Yine bir heyecanlı Beşiktaş taraftarıyla yan yanayız.
Çok.
Hocam ilk sorum şöyle olacak. Galatasaray Fenerbahçe şu an şampiyonluk yarışında. Acaba Galatasaray'ın önünü kapamak için ya da Fenerbahçe'nin önünü kapamak için olası bir TFF müdahalesi olur mu? Ya da önünü açmak için diyeyim.
He. Olur mu? Olur. Kesin olur.
Bizim zaten önümüzü biliyorsun.
Bunlardan her şey o beklenir. Ama benim isteğim bu akşam Galatasaray'a Ondan sonra da Fenerbahçe'ye kayalım. Ondan sonra kim şampiyon olursa olsun. Benim fikrimiz bu.
Aynen öyle. O zaman
Ama
Fener'i de Galatasaray'ı da yenmek için bu oraya mı bakayım?
kameralar var.
Bu taraf, bu futbolcuların, bu takımın bizim taraftara sözü olsun. İkisini de yenmemiz lazım. Kim şampiyon olursa olsun.
TFF'ye rağmen yeniriz diyorsun yani.
Yenmemiz lazım. Ezel eze.
Ya bu sene çok kötüyüz.
Eyvallah.
Ben 45 yaşındayım. Kötü Beşiktaş gördüm zaman zaman ama bu sene kadar kötü görmedim.
En kötüsü mü diyorsun abi?
En kötüsü bu. Ben 46 yaşındayım, 47 yaşındayım.
Eyvallah.
Kötü Beşiktaş gördüm ama bu kadar kötü görmedim. Hiçbir oyundan zevk yok. Ama son zamanlarda toparlanıyoruz, yeniyoruz. Oyun güzel olmasa da yeniyoruz. Ama bu akşam Galatasaray'ı işte dediğim gibi 3-5 hafta sonra da Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yenelim. Kim şampiyon olursa olsun bizden, onlardan bize ne?
Eyvallah. O zaman skor tahmini alayım. Kaç kaç biter maç?
Biz kendi aramızda skor tahmini yarışması oynuyoruz. Sezon sonunda kim skor tutturmuş o oynuyoruz da. Benim gönlümden geçen 3-1, geçen seneki skor.
Eyvallah. İnşallah öyle olur abi. Teşekkür ediyorum.
İnşallah 3'ün birini alacağız.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
<laughs>
Röportaj vermek ister misiniz?
English. English.
Ha, İngiliz. Siz Türk müsünüz?
No.
Ha. We interview with the Beşiktaş fans.
Beşiktaş fans because of him.
And
Quaresma.
you know Quaresma.
Yeah.
I love Quaresma.
We love Quaresma.
Yeah. If you want, you can say the camera, I love Quaresma.
Yeah.
Come here. Wait a minute, wait a minute. Can you come?
I
Şöyle, I will come, I will in the middle. You can.
Okay.
Yeah. There is a Portugal fans, and they say I love Quaresma.
love Quaresma.
I love Quaresma.
And I love Pep.
Thank you.
I love Talisca.
We love.
Besiktas.
They are beautiful fans. They are beautiful players.
Yeah. Yeah. Yeah.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Welcome. Eyvallah. Ha, kayıtta mıyız? Aramızda kongre üyesi var Beşiktaşlı. Hoş geldin diyorum öncelikle. Beşiktaş Galatasaray maçına olası bir TFF müdahalesi olur mu sence?
Ya zannetmiyorum. Okuduğuma göre UEFA'dan yetkililer falan gelecekmiş. Yani herkesin önünde de yapmazlar. Yani yıllardır yapıyorlar herkesin önünde de bugün yapacaklarını
Bugün yapacaklarını sanmıyorum.
zannetmiyorum. Ya yaparlarsa da helal olsun. Büyük lobileri varmış derim. Ama zannetmiyorum.
Hangi takım için büyük lobi vermiş dersin?
Beşiktaş'ın lobisi olsa zaten bizim lobiye falan ihtiyacımız yok zaten. Bizim taraftarımız var, tarihimiz var, şerefimiz var, namusumuz var, her şeyimiz var.
Evet.
Ama bizim lobiye yani gerek duymuyoruz öyle şeylere.
Galatasaray lobisi diyorsun o zaman.
Yani anlayan zaten herkes anladı.
Anladım. Peki, aynen öyle.
Söylememize gerek yok.
Skor tahmini kaç olur sence?
Valla skor tahmini vermek zor. Yani yıllardır kaybetmiyoruz. İnşallah bu çizgide devam ederiz. Yani 1-0 olsun bizim olsun. Gole sevinelim.
Bir tahmin yapsan.
Yenelim.
Ne olur?
1-0, 1-0, 1-0 olsun.
1-0 diyorsun. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Aramızda heyecanlı bir Beşiktaş taraftarı var. Beni kırmadılar. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Maç kaç kaç biter sence? Kim kazanır?
Bence 3-2 biz kazanırız.
3-2 biz kazanırız.
Evet.
Peki en sevdiğin futbolcu kimdir?
Quaresma tabii ki.
Quaresma.
Evet.
Quaresma'ya buradan selamlar. Şöyle kartal da yapalım.
Aramızda heyecanlı bir Beşiktaş taraftarı var. Öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Nereden geldin?
Gazi Osman Paşa.
Gazi Osman Paşa'dan hoş geldin. Sence TFF olası bir müdahale yapar mı Beşiktaş maçına?
Ya hiç belli olmaz. Maçın seyrine göre de değişebilir. Ama bugün taraftar baskısı olduğu için daha rahat oynayabiliriz diye düşünüyorum ben.
Öyle diyorsun. Tamam. Peki Fernando Santos'a güveniyor muyuz?
Fernando Santos'a güvenimiz tam. Çünkü zaten geçmişinde de büyük başarılara imza atmış bir teknik adamımız olduğu için kesinlikle bir planı olacaktır bu maçta. Ve bu maçı da kazanacağımızı düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sence skor kaç kaç olur? Kaç kaç biter maç? Kim kazanır?
Bence 2-1 biz kazanırız. Golleri de Muçi ile Semih atar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.